Merhaba küçük dostlar. Harf yolculuğumuza devam ediyoruz. Bugün G harfinden L harfine kadar harfleri öğreniyoruz. G harfi gergedan. Gergedanlar güçlüdür ve boynuzları vardır. Ne kadar heyecan verici, değil mi? H harfi havuç. Havuçlar turuncudur ve gözlere faydalıdır. Sağlıklı bir seçim. I harfi ılık içecek. Ilık içecekler sıcacık içimizi ısıtır. Kış günlerinde harika. İ harfi inek. İnekler süt verir ve möder. Sütü sever misiniz? J harfi jet. Jet çok hızlı uçar, bulutları deler geçer. Ne kadar hızlı. K harfi karpuz. Karpuz yaz meyvesidir. Çok sulu ve tatlıdır. Yazın vazgeçilmezi. L harfi limon. Limon ekşidir ama limonata çok güzeldir. Serinletici bir içecek. Harika gidiyorsun. G'den L'ye kadar harfleri öğrendim bile. Bir sonraki videoda diğer harfleri birlikte öğreneceğiz.